Selam kızlar.
Ben de. Merhaba.
Sizinle oyun oynayacağız.
Selam. Ne oyunu?
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz.
Çok eğlenceli bir oyun oynamaya hazır mısınız?
İyiyiz. Evet.
Tamam, şimdi su balonlarıyla bil bakalım oyunu oynayacağız sizinle.
Tamam.
Tamam, önce Feyza.
Hayır, benden başlayayım.
Feyza, patlatmak istediğin bir balonu seçer misin? Hangi renk balon seçiyorsun?
Bunu.
Evet, bir tanesini seç. Hadi bakalım.
Alayım. Bunu.
Bu senin balonun.
Evet.
Tamam. Şimdi Nil, sen seç bakalım patlatmak istediğin balonu.
Tamam. Ben de yeşil seçiyorum.
Yeşil seçtin. Betül, sen seç.
Fenerbahçe. Ben bunu seçmek istiyorum valla.
<laughs> Sırada da sen varsın. Sırada sana kaldı.
Şu an kırmızıyı ben aldım.
Tamam. Şimdi size soru soracağım.
Tamam.
Ve aranızdan bir isim seçeceğim. O kişi balonunu o arkadaşına patlatacak.
Aa.
Evet. Eğlenceli değil mi?
Neyle patlatacak?
Elinizle sıkarak patlatacaksınız.
Ben patlatırım. Hayır.
<laughs> Tamam.
Ben hiç acımam.
Şimdi başlıyoruz Nil.
Ha?
Nil başlıyoruz.
Tamam.
Betül, sonra başka kim vardı?
Ha?
Bilge.
Bilge.
Bilge, Feyza, tamam.
Kolay olabilir.
L harfiyle hayvan.
L. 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 L.
Bakalım.
L L ne olabilir?
L harfiyle hayvan.
Saniye. Leylek. Leylek.
Leylek, tamam, arkaya geçebilirsin. Bilge. K harfiyle şehir.
Ya Kırıkkale.
Kırıkkale. Betül. S harfiyle eşya.
Eşya.
Evet.
Sandalye.
Evet. Feyza.
Kaka.
B harfiyle isim.
B
İsim.
B mi?
B harfiyle isim.
B. Saniye olsun. Hayır. Hayır.
Saniye olmasın. Hadi devam edelim. Hadi isim bul Feyza.
B. Feyza. Balonu hazır. Yok. B.
B, B, B.
Ayağım B. B.
Hadi bakalım.
B. Kopya. Bizim böyle aramızda var. Body.
Ne?
Bedi.
<laughs> Badil ne?
Ya.
Bilemez bence.
Ya ama bak.
<laughs> Hadi. Hadi bir bakalım. Hadi.
Kop. Bilge.
Bilge, okey. <laughs> Nil. D harfiyle şehir.
D. Deniz. Yok, deniz. İsim değil.
Hadi.
Birazcık Nil yani. Denizli. Denizli.
Evet.
Heh.
Bilge. Z harfiyle eşya.
Zil.
Zil. <laughs> Betül. Ya bu balonlar patlamayacak herhalde kızlar.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bakalım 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 bakalım. K harfiyle hayvan.
Kanguru.
Kanguru.
Kedi var, kedi.
Feyza. S harfiyle isim.
Ben biliyorum. Yani.
Seyma.
Seyma olmaz. S harfiyle.
S mi?
Evet.
Seda.
Seda.
Serkan da vardı.
<laughs>
Suze de vardı.
Nil. Nil'e ne sorsak?
Sonucu olduğu için.
E harfiyle eşya.
E. E. E.
Hayır.
E.
Evet. Korkuyorum ben.
Şöyle yapacağız artık.
Ne? Evet.
Sen onu da söyle. Ama ilk baş sana geldik zaten. En başta sen vardın. Ağzından ilk çıkan kelime doğru sayılıyor.
Tamam. Ne?
Aa.
Mesela atıyorum ilk elma dedik.
Hadi bakalım.
Yanıyor.
Devam edelim. E harfiyle eşya.
Doğru olmak zorunda. Abla araba geliyor. Ben anlamadım.
E harfiyle eşya.
Ben anlamadım. Biz yanlış mı söylüyoruz? Ben söylemiştim oyun oynarken. Anlamadım.
Bulamadım.
Ben anlamadım.
Bulamadım dedin mi?
Nil ölüyor.
Hadi bunu tolere geç.
Ha, emzik.
Emzik, okey.
Yes. Ben anlamadım.
Bilge.
Ben.
Y harfiyle
Hile.
ne desek, ne desek? İsim.
Yasin.
Yasin.
Yağmur da mı?
<laughs> Betül. M harfiyle şehir.
Mersin.
Mersin. Feyza. İ harfiyle şehir.
İtalya.
İtalya olmaz Feyza.
İstanbul.
İtalya ülke. Haydi bu seferlik tolere. Siz ikiniz küçüğe tolere ettik. Bu sefer son.
Tamam.
Tamam mı? Nil. O harfiyle
Tamam.
Hayvan. İsim.
ne olsun?
Hayvan, hayvan. İsim. Oo, hayvan.
Şehir olsun.
Ben şehirle hiçbir şey bilmiyorum ki.
Tamam, sen küçüksün. Şehir olmasın. İsim olsun.
Ay ben şehirli bir şey bilmiyorum.
Oğlan.
Oyla.
Tamam tamam.
Ben de Osman.
Osman. Bilge.
Biz bugün çalıştık.
<laughs> T harfiyle eşya.
Evet. Terlik.
Terlik. Betül. <laughs> Ç harfiyle
Evet. Sonra yok. Şeyle.
isim.
Çilek.
İsim.
Çilek var. Çiğdem'de çilek var.
Ha, tamam, hadi senin dediğin olsun.
Çiğdem var, Çiğdem.
<laughs> Çilek de bir isimdi, doğru. Evet. Feyza. A harfiyle şehir.
Ama ben şeyi bilmiyorum ki.
Biliyorsun birkaç tane kara.
Ankara.
<laughs> Hadi bakalım Nil.
Kanka ben korkuyorum.
Ben de ya.
B harfiyle
B tamam.
şehir.
B bilmiyorum. Balıkesir, Balıkesir.
Evet.
Bilmiyorum diye söylüyorlar. Bir yer.
<laughs> Bilge, sıra sende. Ne desek ne desek. Y harfiyle
Y harfiyle.
eşya.
Bacağımı açtım. Hangi Y harfiyle? Y harfiyle. Getir kargo yapıyorsunuz.
Ağzınızdan çıkacak tek kelime sayılıyor. Siz bir de büyüksünüz.
Biz büyüğüz. Yatak.
Yatak. Betül. V harfiyle V.
V.
İsim.
Vizge.
Vizge.
Bir dakika, hayır ben biliyordum.
Betül.
Bir dakika, hayır saymıyorum.
Hadi bunu da sizde de saymayalım. Bir hakkın senin var.
Ama V bilmiyorum ki ya.
Sende de bir hak kalmıştı. Senin de bitti. Senin sadece bir hakkın var. Gel bakalım.
Benim de bir hakkım var.
Ya.
Gel buraya.
Hayır.
Buraya gel Betül.
Kim patlatacak?
Benim de bir hakkım.
Şuraya gel. Hayır, daha patlatılmayacak. Bir hakkından var hadi.
Ya bir dakika.
Hadi geç şuraya.
Çabuk düşün.
Betül söyle. V harfiyle isim
Ya V bilmiyorum ki ben. Yok ki.
var.
Yok. Var ki.
Söylemek yok. Ağzından tek kelime çıkacak. Doğru sayılıyor.
Ama gerçekten çok zor.
Yok yok.
Ya yok.
Yok yok demek yok. Abla demek yok. Haydi Betül, birazcık çalıştır saksıyı.
Harflerle birleştirmeye çalışıyorum. Ben öyle
Hadi. Hadi Betül.
Betül kafası yemek istiyorsun değil mi?
<laughs> Betül, kafana su yemek istemiyorsan bence hemen bulmalısın. Haydi Betül. Haydi Betül. Hala bulamadın.
Veli.
Veli.
Yes.
Oh sonunda.
Sonunda.
<laughs> Feyza.
Ben Vahit. Ben Vahit.
Vildan falan da vardı.
Ne?
<laughs>
Ben onları bilmem ki, bilmiyorum onu.
Veda vardı.
Ben onu bilmiyorum.
Varol vardı.
Baro.
Ben bunları hiç bilmedim.
Baro.
Ben bilmediğim için
Hadi bakalım. <laughs>
Hayır, vardı ya sizin arkadaşınız. Riski oldu.
Feyza.
Sen biliyor musun?
E harfiyle isim.
Ela.
Ela. Şimdi biraz daha zorlaştırıyoruz oyunu.
Ya ben de neden? Ben de neden?
<laughs> Çünkü en baş sendin. <laughs> Oyunu zorlaştırıyoruz. 10 saniye içinde
10 saniye. 10 saniye az ama.
Evet az.
bileceksiniz. Zorlaştırmamız gerekiyor oyunu.
15.
10 saniye.
Yes.
<laughs> Nil,
10 çok az.
Ha, tamam.
başlıyoruz.
Kolay olsun ama.
T harfiyle isim.
T.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Tenan. T. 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 Tinan. T. T. Tinan işte.
İsim mi?
9,
T.
9,
T.
9.
T.
Abla bitsin artık. Hadi abla.
9, 10.
Ya. Tona. Tona.
Tolga mı?
Toana.
Ama
Tona.
Tuana mı?
Ton. Var ki.
Ton mu?
Tuana diyor, Tuana.
Tona.
Tuana dedi ama.
Ya abla kopya verdi.
Tona.
<laughs> Kopya yok.
Hayır vermedi.
Hadi geçtin.
Kopya verdi.